Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölümde benimle beraber Star Wars Black serisinden Darth Vader'ın Force Elite F X ışın kılıcının kutu açılışını yapacağız. Benim izleyen arkadaşlar bilir, bir önceki bölümümüzde Darth Vader'ın miğferini, kaskının açılışını yapmıştık. Çok beğenmiştik.
Aynen abi. Evet.
Gene Hasbro tarafından, bu da Hasbro'nun bir ürünü ve daha yeni elimize geçti.
Ee, bir sabırsızlıkla bekliyorum abi.
Ben e, ışın kılıcı dediğin zaman bende akan sular durur.
Evet. Durur.
Durur.
Evet.
Evet arkadaşlar, ışın kılıcımız çok e, güzel. E, şöyle kutu içeriğine bakacak olursanız gayet büyük. üç tane double A batarya e, geliyor. Birçok ses ve ışık efektleri var. Bunların size hepsini teker teker göstermeye çalışacağız elimizden geldiğince.
Aynen.
Bu Hasbro'nun bu yönüyle kendilerini tebrik ediyoruz. Bugüne kadar açtığımız bütün kutular çok kaliteli çıktı.
Aa, gerçekten güzel kutular. Evet.
Evet, teşekkür ederiz Hasbro. Ayrıca benim Darth Vader'ın ikonik, ikonik kırmızı ışığıyla geliyor.
Kırmızı tabii anlaşıldı durum.
Evet, zaten arkadaşlar bilirler, Darth Vader, Darth Vader olmadan önce Anakin Skywalker'ken ışın kılıcı da maviydi. Obi-Wan Kenobi'ninkiyle aynıydı.
Adam değişti, kılıç da değişti yani.
Padawan'ı al, Jedi'ına vurdur dedik. Adam değişti. İşte arkadaşlar, kontrolsüz güç güç değildir demiştik.
Evet, her şeydi.
Bu arada yakın bir zamanda da Yoda'nın çok eğlenceli kutu açılışını yaptı. İzleyebilirsiniz. Orada ben size linkini bırakacağım. O da çok güzel bir video oldu.
<laughs> Aynen, çok eğlendik.
Evet, ben <laughs> yanlış yeri kestim. Kutusuna biraz zarar verdik.
Kes.
Ha, yanlış değilmiş benim. Bu Hasbro, sen bize böyle kutular hep yapıyorsun. Açarken zorlanıyoruz. Aslında güzel bir şey de.
Yani dikkat ederek, ederek bantlamışlar, işte ne yap, seal yapmışlar.
Evet. Evet arkadaşlar, bu arada ışın kılıcımız on dört yaş ve üstü arkadaşlar için. Hani bilmiyorum nasıl bir tehlike yaratabilir daha küçük yaştaki arkadaşlar için ama yani öyle bir şeyle gelmişler. Biz de bunu belirtelim.
Ya uzun bir kılıç kalkıp sallarsanız tabii ki <laughs> birini incitebilirsiniz yani.
Doğru. Hani biz de onu burada ekranların karşısında bir görev olarak size belirtelim.
Ben burayı açtım.
Aa, sen orayı açtın. Bir yerden açsak yeter o zaman benim.
O zaman of geliyor.
Benim. Bu çok değişik bir şey. Ben bayağı heyecanlandım burada.
Abi evet belli.
Evet. Wow. Ben bunu şöyle alayım.
Abi bu
Evet, dediğimiz gibi ben kutuları da çok sevdiğim için böyle renkli kutular olduğu zaman yer buldukça saklamaya çalışıyorum.
Evet, şöyle düşürmeden kutu içeriğini hemen göstereyim ben size. Evet arkadaşlar, şurada Kyber kristal dediğimiz, artık bu sanırım kırmızı yanacak. Bunu hep beraber burada ben de ilk defa görmüş olacağım sizinle birlikte. Eğer tabii daha önceden izlediyseniz onu bilmiyorum ama herhalde şu onu tutan bir şey, artık bunların hepsini teker teker bakacağız.
Evet, hep beraber.
Bayağı bir içerik de geliyor. Sanırım bu o tutma yerine gelecek olan bir şey.
Evet, şey elin elinizi koyduğunuz yere, evet.
Evet, benim orada kılavuzları falan filan var.
Burada şeyler var.
Evet, bu da stand, yani ayaklık. E, kılıcımızı bunun üzerine koyup display'de, yani e, vitrinde e, saklayıp gösterebiliyoruz. Yani aranızda koleksiyoncu arkadaşlar varsa onlar için güzel bir ürün.
Evet.
Aa,
Şöyle gösterebilirim. Hemen kısaca. Şu şekilde.
vallahi benim onu buradan ben bile görmüyorum.
Zor. Hani en azından kağıdı gösterelim de.
Hani olur ya böyle özel bir gücünüz varsa değişik küçük şeyleri görme, görmüş olabilirsiniz. Bu arada benim bu metalden yapılmış.
Ee, ciddi misin? Evet, burası bitti Arda.
Şimdi şunları küçük küçük kaldıralım.
Bu e, kılıncımızın altı zannedersin.
Evet. Bu arada bir önceki paket açılışlarımızda bazılarında biz böyle hani siz arkadaşlarımızın zamanını çok çalmamak için biraz hızlı yaptık. Birkaç yorum geldi bana. Hani açılırken de gösterirseniz ben de o yüzden biraz zamanımı alıyorum ama siz hani isteyen arkadaşlar zaten dememize gerek yok.
Ge- geçebilirsiniz.
Eminim ki geçebilirsiniz.
<laughs>
Yani bizim amacımız arkadaşlar sizin zevk almanız. Çünkü biz çok zevk alıyoruz zaten burada. Hep beraber tabii.
Amacımız size de geçmesi tabii ki.
Tabii. Bir de elimizden geldiğince böyle değişik ürünler açmaya çalışıyoruz. Kanka biz bunları keseceğiz sanırım.
Ee, al oradan şeyi, bizim lightsaber'ı.
Ah doğru.
<laughs> Bizimki biraz küçük.
<laughs> Bizimki küçük. Darth Vader'ın rengiyle uyuyor.
Ee, doğru, o da bir.
Kanka bir de bu keseymiş, iyi olurmuş.
Köreldi biraz.
Ha, köreldi. Paket aça aça köreldi mi diyorsun?
Çok ke- <laughs> çok kestik demek.
Evet. Arkadaşlar bu tarz aletleri kullanırken lütfen iyice dikkatli olun. Çünkü çok tehlikeli olabilirler. Onu da söyleyelim. Aileniz, yani yaşı küçük olan izleyicilerimiz için ailenizle beraber yapın bu tarz şeyleri lütfen. Çok önemli. Evet, benim.
Ee, evet.
Burada da özel, e, gene ben size bunları yakından başka açılarla göstereceğim. Özel ince ayrıntılarına, detaylarına kadar. Burada Darth Vader yazıyor.
Direkt floresan ışığı gibi ya.
Yani valla bildiğiniz floresan ışığı gibi ama tabii dışı sert plastik.
<laughs> Floresan ya.
Hani öyle cammam değil.
Cam değil tabii.
Evet, işte sanırım en önemli kısmı ve bayağı da bir ağır yani kanka bu sanırım Bir, bir kilodan fazla.
Aa, bakar mısın yalnız?
Evet abi.
<laughs> Oh.
Arkadaşlar çok şık. Yani gerçekten birebir replika.
Bu çok sağlam yapmışlar bunu abi, evet.
Yani birebir yapmışlar. Gene dediğimiz gibi biz size bütün ayrıntılarıyla değişik kamera açılarından bunları göstereceğiz. Hatta çok küçük bir action bile yapabiliriz.
Böyle bir action olayına girelim diyorum.
Girelim.
Evet.
Hatta Yoda'yı da davet edip belki Yoda'yla bir ışın kılıcı savaşı düellosu bile yapabiliriz.
Yoda da ne hareket ediyor ama Arda ya.
Şimdi hemen bunu bağlamaya çalışacağız. Benincim ben şu gereksiz şeyleri buradan kaldırayım.
Bunu da atabilirsin.
Tamam, bence ona ihtiyacımız olabilir.
<laughs> Tutalım diyorsun. Hatta prospektüsü şöyle açayım. Evet.
Evet. Hani bunun ne kadar dayanıklı bir e, malzemeden yapıldığını henüz bilmiyorum. Ama ışın kılıcımızın çok değişik efektleri var. Yere sürtüldüğünde, savaş modu tarzı böyle vurulduğunda tabii.
Oo, birçok var, anladım.
Hemen alalım ve birleştirmeye başlayalım. Bu arada ürünümüz üç A A pille çalışıyor. Bizde de şans eseri tam da üç pil varmış.
Evet, bayağı pilliyiz bu aralar. Kutu açılışı yaptığımız için.
Vallahi bir sürü harcadık pillere ya. Ne oluyor kanka böyle?
Evet. Acayip pil gidiyor yani.
Hasbro lütfen içine bir pil de koyuver yani.
Bir tane yeter veyahut, veyahut bize yolla biraz.
İçinde gelmesin de yanında gelebilir. Abo, puzzle gibi bu.
Ya arkasını direkt oradan aç abi.
He, tamam. Benincim önce biz istersen güzel kardeşim bunun bir pillerini takalım.
Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, kılıcımızı açtık. İçinden çıkan ürünleri böyle sıraladık. Benin şöyle bir ürünle geliyor.
Evet.
Şimdi bunu şu küçük parçayla birleştirdikten sonra şu şekilde kılıcımızı yani vitrine koymak isteyen arkadaşlar için şu şekilde koyabiliyoruz.
Öyle tutabiliyoruz.
Gayet de güzel.
Bayağı hoş.
Tabi biraz döndürebiliyorsunuz isteğinize göre. Dediğimiz gibi arkadaşlar bu parça demirden, yani ağır. Yani tutabiliyor çünkü ışın kılıcımızın o ilk kabzesi şey e, ağır.
Kabza şey ağır bir hafif, evet.
E, gene dediğimiz gibi Kyber kristalle geliyor. Aslında bunun pek bir özelliği yok. Bunun tek özelliği böyle display olarak kullanılan arkadaşlar için ışın kılıcın içine toz gitmesini engelliyor. Şimdi ben onu size kısaca göstereyim. Bir de çok değişik bir ses çıkarabiliyor. Biz üç tane pilimizi koyduk. Şu arkasından koyuluyor. Şimdi hiçbir şey takılı değilken şöyle bir ses çıkarıyor. Ben mikrofona yaklaştıracağım. Onun dışında hiçbir efekt yok şimdilik. Şöyle küçük plastik bir parçayla geliyor. Bunun amacı sanki böyle vidayı çıkarmak gibi.
Çıkar screw e, driver gibi sanki.
Evet, tornavida gibi.
Tornavida gibi.
Şöyle tam zaten içine oturduktan sonra şöyle birkaç kere çevirince bu içindeki demir, bu da bu arada gayet kaliteli.
Sonra bu Kyber kristalimizi alıyoruz ve içine şu şekilde girdikten sonra tekrar bu parçasını takıp gene çok sıkıştırmamak kaydıyla şöyle bir iki kere çeviriyoruz. Zaten belli ediyor size kendisi durduğunu. Şu an şurası tam böyle giriş, kılıcın giriş yeri kapandığı için artık içine toz girmiyor. Çünkü bütün o elektronik devreler içeride olduğu için önemli benim.
Dust, e, toz olmasın.
Tabii e, rutubetten saklanması ve toz girmesi. E, bir de şöyle bir şey yapıyor. Artık bu Kyber kristal içine girdiği için biraz daha değişik bir ses çıkarıyor. Şimdi size de onu bir daha göstereyim ve içi çok küçük kırmızı lazer bir ışıkla yanıyor. Bir daha göstereyim, deneteyim.
Evet, yandı abi.
Evet, gördüğünüz gibi şöyle içinde kırmızı bir ışık yandı. Evet, şimdi en önemli konuya, ışın kılıcımızın kendisini göstermeye geldi sıra. Ben şu aparatı şöyle kenarıya çekeyim. Gene şu
Bayağı orayı açmak için yani.
plastik ama tabii bunun tek amacı bunu açmak. Zaten bu şöyle yaptığınızda gelmesi lazım. Şu şekilde. Hazır bu açıkken ışın kılıcımızı bu şekilde koyuyoruz. Şimdi sol ve sağ olarak size zaten göstermişler. Zaten içeriye de baktığımızda girebileceği tek bir yön var. Benim yani bunun kaçırılması imkansız.
Anladım. Çok öyle, evet.
Ama önemli olan içine girdikten sonra sağa doğru çevirmek ve emin olmanız lazım.
Çeviriyoruz.
Çünkü en son yapılmasını isteyeceğiniz şey yani tabii çıkıp kırılması veya çizilmesi, zarar görmesi.
Çıkıp ve yere düşmesi. Evet.
Ondan sonra ucundan gene şu şekilde bunu atıyoruz içeriye ve tekrar bu parçayla beraber ayrıca bu kılıcın içeride kalmasını gene garantileyen, tabii tutuyor da.
Hep tutuyor da bir açıdan. Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık kılıcımız içeride. Şimdi ben size ışığı da biraz e, karartarak efektlerini göstereceğim. Yani kıpkırmızı ışıkları yandığında ama belki kameradan böyle turuncum tarzı gözükebilir ama emin olun özellikle karanlıkta açıldığında etrafınızı aydınlatacak tarzda bir L E D ışık, çok güzel bir görsellik veriyor.
Farklı bir renk gözükebilir. Evet. Güzel. Bayağı floresan gibi yani. <laughs> Evet.
Evet. Bu arada ışın kılıcımız tam dört modla geliyor. Ee, şurasında özel siyah bir düğme var. Ee, ışın kılıcını tuttuğunuz yöne göre ve basma şiddetine göre o efektleri ben şimdi size göstereceğim. Sadece kısaca söylemek gerekirse Bir normal açma kapama. İkincisi şuradaki düğmeye basılı tuttuğumuz zaman ve ışın kılıcını aşağıya doğru yönlendirdiğimiz zaman duvar kesme efekti yapıyor. Dediğim gibi bunların hepsini göstereceğim. Aşağı değil de benim yukarıya doğru tutup da basılı tutarsak bu sefer de e, düello efekti, yani başka bir ışın kılıcıyla çarpıştığındaki nereye çarpıyorsa orada, evet, ben elimle vurarak göstereceğim.
Veya bir nesneye vurursanız o efekti yapıyor.
Şimdi dediğimiz gibi yukarı ve aşağı ve basılı tuttuğumuzdaki efektleri dışında bir de buraya sürekli bastığımızda sanki böyle ışın tabancasıyla bize atılan mermileri geri geri çeviriyormuşuz gibi bir efekt yaratacak.
Hani kurşunu durduruyoruz gibi. Evet.
Bir de son olarak da üç kere peş peşe bastıktan sonra dördüncüde de basılı tutarsak Battle Sequence modu olarak çalışıyor. Şimdi ben o modun tam Türkçe ne olduğunu tam bilmiyorum.
Göreceğiz zannediyorum.
Artık onu göreceğiz. Sanırım böyle demo tarzı. Kendi kafasına göre belli bir süre tabii ışıkları.
<laughs> Belki sürekli bir ışık
O da şöyle bir şey. O sequence'ı öğrendikten sonra e, birisiyle işte hani şov amaçlı gösteri yaptığınız zaman hiç buralara basmakla uğraşmadan o nerelerinin yanacağını bilerek ona göre atak yapabiliriz.
yap, zevkli olabilir.
Şimdi Benincim, istersen şu masayı buradan çekelim.
Ve başlayalım diyorsun.
Kameramızı ayarlayalım, ışığımızı biraz hafifletelim ve bu kılıcın bize verdiği bütün özellikleri arkadaşlarımıza gösterelim.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Hadi bakalım.
Geçiyoruz.
Obi-Wan, have you come to destroy me?
No.
Arkadaşlar, bu da wall cutting dediğimiz, yani duvar kesme efekti kılıcımızın. Hemen gösteriyorum. Aşağı doğru eğiyoruz ve buradaki düğmeye basılı tutuyoruz. Gösteriyorum. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, bugünkü serimizde Star Wars'un Black Series Force F X Elite ışın kılıcının kutu açılışını ve incelemesini yaptık. Son olarak kabzemize gelirsek, ışın kılıcımızın kabzesi benim ağırlık olarak, elde tutuluş hissiyatı olarak ben gayet benim çok hoşuma gitti.
Ben de denedim. Zaten gayet güzel.
Dediğimiz gibi Kyber kristali sadece display'de kullanmak isteyen arkadaşlar için içine toz gitmesini engelleyen bir parça olarak gelmiş.
Hijyenik. <laughs> Evet.
Evet ve standı dediğimiz gibi metalden yapıldığı için gayet destekli, güzel bir ağırlıkla hani yerinden oynamasını engelliyor.
Evet.
Yani ben beğendim. Ses efektleri olsun, ışın kılıcımızın kendi görünüşü olsun, hissiyatı olsun gayet başarılı. Sonuç olarak, kalitesi olarak ve bize verdiği keyif olarak biz çok eğlendik, çok beğendik.
Aynen.
Dediğimiz gibi Star Wars hayranlarının kesinlikle almayı düşünebileceği ve koleksiyonlarına rahatlıkla ekleyebileceği bir ürünle geldi Hasbro bize.
Evet.
Teşekkür ediyoruz buradan Hasbro'ya da özellikle. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde benimle beraber dışarıya çıkıp Master Yoda ile Darth Vader arasında epik bir savaş yapacağız. Ama eminim şimdiden sonucu biliyorum. Master Yoda kesinlikle yenecektir.
İyilik kazanacak.
İyilik her zaman kazanır arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın diyoruz. Bu arada Master Yoda videosu için linke sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz. O da çok eğlenceli, güzel bir video oldu. Ve bir sonraki bölümde çok daha değişik kutu açılışlarıyla karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Peace.
May the Force be with you.